Orijinal yayınları tyt Matematik Soru Bankası'ndan problemler konusu ile ilgili yeni nesil soru çözeceğim. Tanesini 1,5 TL'ye yumurtalardan 1200 tane alıyor. 1,5 ile 1200'ü çarparsam yumurtaya verdiği parayı bulurum. O da 1800. Demek ki maliyetimiz 1800. 200 tanesi kırılıyor. 200 tanesi gitti. Kaç yumurta kaldı? 1000 yumurta kaldı. Tabii ki bu 1000 yumurta maliyeti 1,5 lira ile çarptığımda ne olacaktır? 1500 olacaktır. Kalan yumurtaların tanesini %40 kar ile satıyor. O halde 1500 liralık yumurtayı %40 kar ile satıyor. 1500'ün %40'ı 600'dür. 600 kar, 1500 maliyet. Kar ile maliyeti toplarsak %40 karlı satış fiyatı 2100 olur. 100 TL'lik banknotlardan 3 tanesi sahte. 3 çarpı 100 300. 2100 liranın 300 lirası da gitti. O halde satış fiyatı ne oldu? 1800 oldu. Maliyet 1800. Yani alış 1800, satış 1800. 50-50, ne kar ne zarar.